Senin ne işin var burada?
Çok ayıp Levent. Klasik bir soru olacak ama beni içeri almayacak mısın?
Gir. Ama fazla uzat.
<laughs> Bu da alışılmışın dışında bir cevap. Şimdiden kovuldum desene. Vay, misafir mi bekliyordun? Ama beni değil.
Uzatma Şebnem. Ne oluyor?
Bütün müttefiklerim tek tek beni terk etti.
Sağda solda da böyle zırvalama. Tarık'la olan meselen beni hiç ilgilendirmez.
Hani bana yardım edecektin?
Ne yardım edecektim be? Ne yardım edecektim? Eskinin varoşu. Senin intikam planında benim ne işim olabilir?
Hani Tarık'ı zor duruma düşürecektin?
Sus! Sen ya aklını yemişsin ya da delirmişsin. Şimdi defol git buradan. Bir daha sakın gözüme gözükme.
Pelin gelmeden git diyorsun yani ha?
Sus! Şebnem! Şimdi elimden bir kaza çıkacak.
Tamam. Şirkette görüşürüz o zaman. Maskelerimizi takarak.
Ben değil. Ama sen buna mecbursun.
Şimdi gidiyorum. Ama sizi mahvetmek için öyle bir yol bulacağım ki şaşırıp kalacaksınız. Allah belanı versin! Allah belanı versin!
Bana bak. Yarın gelip paranı eline sayacağım. Sonra da olup biten her şeyi babamla dedeme anlatacağım.
Malik bak ne olursun. Ben sana daha çok para vereceğim.
Benim senin paranla gözüm yok. Senin gibi parayla pulla satın alınan şeylere de hiç gözüm yok.
Siz hep beraber oynayın bakalım. Almayın beni oyununuza. Bana yaşattığınız her şeyin bedelini ödeteceğim size. Ödeteceğim.
Neyin var Pelin?
Levent, ben yemek davetini kıramayıp geldim ama keşke gelmeseydim.
Neden o?
İyi değilim ben ya.
Bir kadeh kırmızı şarap seni kendine getirecektir.
Yok, ben gideyim gerçekten. Yani arkadaşça yardım etme çabanı anlıyorum. Gerçekten çok da minnettarım ama şu an beni kimsenin teselli edebileceğini düşünmüyorum.
Dur, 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 dur. Sakin ol, sakin ol. Tamam, sakin ol. Seni anlıyorum Pelin. Şu anda aşk acısı çekiyorsun. Tecrübelerime güven. Konuştukça kendini daha iyi hissedeceksin. İnan bana. Otur lütfen.
Peki ama hiçbir şey yiyebileceğimi düşünmüyorum. Özür dilerim.
Tamam, tamam, otur.
Böyle mi geçeyim?
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Şarap.
Ah, lütfen.